Genelde hoş geldiniz arkadaşlar, Survival Games arkadaşlar. Survival Games dört map'indeyiz ve Badlion sonundayız arkadaşlar. Umarım güzel de bir oyun olur ve şu an çok garip bir şey var. Herkesin ismi falan farklı diyordum ki düzeldi. Evet, ben de şu an skinim falan değişti arkadaşlar. Bakalım ismim aynı mı? Ee, evet ismim aynı arkadaşlar ve yürek yedim gençler. Kendi ana hesabımla girdim yani. Ve bunda biliyorsunuz famous alındı. İnşallah bakalım target yemeyiz ve birazcık da serverda lag var. İnşallah buna rağmen kazanırız arkadaşlar. Bu da ilk denemem. Ee, videoyu da beğenip paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz bu arada. Like'lara abanmayı unutmayın arkadaşlar yani. İnşallah güzel bir like patlaması gelir. Şimdi ulan ne çok tatlı bir Superman oldum ya. Superman kız yani, cidden bayağı bir tatlı gözüküyorum arkadaşlar. Şu an inşallah bu tatlılıkla adamları korkutabiliriz. Şimdi gençler, bugünkü konum facecam ile ilgili, çok fazla facecam ile ilgili sorular geliyor. Ben de bugün e, bunun hakkında açıklamalar yapacağım arkadaşlar. E, güzel de bir konu olacağını düşünüyorum. Yani sizin e, merakınızı gidereceğim arkadaşlar en azından. Ve hani bayağıdan beri e, ismetrg hesabıyla e, Badlion'a girmiyordum gençler. E, ne bayağıdan beri hani famous'ım alındı benim. Ve famous'ımın alınma sebebini de size söyleyeyim arkadaşlar. Kara listedeki serverda video çektim diye alındı. Hani başka serverda Survival Games çektiğim için e, aldılar arkadaşlar. Ondan beri de hani kendi hesabımda çekmiyordum. E, Engincan hesabıyla çekiyordum işte disguise olabiliyor diye. Şimdi kendi hesabıma girdim uzun zaman sonra. Bakalım ne olacak yani. Yani bir şey fark etmiyor gerçi ama işte arkadaşlar böyle e, sıkıntılar olabiliyor. Mesela adam çok fazla beni görecek, işte tryhard falan oynayacak, target falan. Bunlar sıkıntı yaratabiliyor. Mesela şu an Kaan Reis bayağı bir tryhard oynuyor ama kesebiliriz herhalde kendisini. E, o yapmaya çalıştı ama yakamadı abi. Şu an Kaan Reis öyle bir tryhard oynuyor ki hani anlamış değilim. Hop, lag girdim. E, dediğim gibi bugün facecam ile ilgili soruları açıklayacağım arkadaşlar. Abi lag'a bakar mısın? Oha. Adamda inanılmaz lag vardı arkadaşlar ya. E, kendisine de buradan selamlar söylüyorum yani. Hop hop hop, tamamdır. Bende de olabilir lag bu arada, tam emin değilim. Evet, güzel. E, şimdi arkadaşlar facecam ile ilgili çok fazla soru geliyor. En son facecam videoyu çekeli bayağı bir oldu. Bayağı bir aylar falan oldu. E, ve hani yakında facecam çekecek misin? Facecam istiyoruz gibisinden sorular geliyor arkadaşlar. Evet, yakından e, facecam çekebilirim. Yakında facecam video gelebilir. Tekrardan facecam videoyu çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Tekrardan facecam videolara başlamayı düşünüyorum. Çünkü çok fazla hani istek var. Ben de o zaman isteğinizi kırmayacağım arkadaşlar ve tekrardan yakın zaman içerisinde facecam'li bu videolara başlayacağız yani. E, yazın başlarım diye tahmin ediyorum arkadaşlar yani. E, şu an facecam'im yok arkadaşlar. Abi bende lag var herhalde ya. Baksanıza veya bu ne abi? Abi abi oha, bendeki lag'a bakar mısınız arkadaşlar? Lag var diyor. Server'da da lag olabilir bilmiyorum ama adam yani dona dona bizi öldürüyordu. Ghost kill alıyordu yani. Ee, hani yakın yazın falan facecam videolara başlarım arkadaşlar. Peki şu an niye çekmiyorsun diye soracak olursanız şu an facecam yok arkadaşlar. Facecam büyük ihtimalle benim bozuldu yani. Ee, ve görmüyor yani, bir taktığımda görmüyor. Büyük ihtimalle facecam bozuldu veya bilgisayarın U S B şeyi bozuldu ama hani hangi yerden takarsam takayım, e, girişten sokayım o facecam'i e, okumuyor arkadaşlar. Facecam bozuldu. Çok da kaliteli bir facecam değildi. Bayağı kötü bir facecam'di yani. Ee, şimdi tekrardan yeni bir böyle güzel bir facecam alacağım arkadaşlar. Yakın bir zaman içerisinde kaliteli araştırıp iyi bir facecam alacağım ve facecam videolara çok istiyorsunuz sizler diye başlayacağım arkadaşlar. Umarım da hani güzel olur, beğenirsiniz yani. Bu kadar istek olacağını ben tahmin etmiyordum. Gerçi tahmin etmiyordum dedim, hani beklemedim. Neden hani ilk ben böyle benden çok fazla facecam video istendi ilk zamanlar mesela böyle Bundan iki üç yıl önce çok fazla facecam'li e, video isteniyordu arkadaşlar, iki yıl önce falan. Ama o zamanlar normal, hani ilk defa facecam'de çekecektim. Ee, ondan sonra işte çektim ama şu anda mesela yine çok fazla istenmese de yine ben her yorumdan görüyorum işte facecam'li istiyoruz gibisinden. Ee, o yüzden bununla ilgili bir video çekme gereği duydum arkadaşlar ve bu isteklere artık ben de dayanamayıp e, yeni bir facecam alıp e, facecam videolara başlayacağız yani, siz hiç merak etmeyin. Abi bir tane demir bulamadım ya, valla demir kılıç yapacaktık, bir tane demir bulamadık arkadaşlar, üzücü oldu. Diamond bulursak da diamond yapabiliriz tabi. Öyle e, hepimize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar, İnşallah güzel olur ve <clears throat> hani e, başlar eğer başladığında da arkadaşlar e, full böyle facecam'li devam etmeye çalışacağım, hani böyle hiç e, şey yapmayacağım, böyle ara vermeden falan full böyle tüm videoları facecam'li yapmaya çalışacağım. E, daha böyle hani güzel olsun diye, daha fazla şey olur diye düşünüyorum. Tamamdır. Evet, otuz saniye sonra da deathmatch başlayacak arkadaşlar. Bugün bir oyun oynayacağım, çok fazla vaktim yok, onu da söyleyeyim. Ee, bir oyundan sonra bu oyundan sonra gideceğim yani. Ve inşallah oyunda kazanırız bakalım. Çağatay falan var deathmatch'te arkadaşlar. İnşallah Türk takım falan yoktur. Hani çünkü kendi hesabımda girme birazcık da açıkçası pişman olmadım değil. Hani e, çünkü disguise olmayınca arkadaşlar Survival Games'te böyle çok fazla şey olunca bayağı bir sıkıntı olabiliyor. Adam mesela target atıyor sana veya sensin diye seni çok öldürmek istiyor. E, video yazalım şöyle falan. Birçok şey yapabiliyor yani arkadaşlar. O yüzden bayağı bir e, sıkıntı yani. Yabancılar da tanıyor şimdi iyice şey. Mesela çok tryhard oynuyorlar, dalmıyorlar, korkuyorlar falan. Çağatay'la biz takım olalım abi. Onunla abi kalp diyor. Kalp. Ee, Çağatay'la team olalım. Ee, abi evet, karşı takım. Ee, okey tamam, team olduk abi de adamlar bayağı güçlüymüş arkadaşlar. Biz Çağatay'la bunları yine kesemeyebiliriz ha. Çünkü birini kessek diğeri bize clean up atacak ve ikisi takım olursa bizi de Çağatay'la bizi yok ederler. Bizi Çağatay'la yok ederler arkadaşlar ama şu adama gidersem çok güzel olur, hadi. Hadi abi. Hadi abi, oha adam var ya, ne yaptın lan sen, nasıl öyle şey yaptı adam, Iron Kılıç falan yaptı galiba arkadaşlar. Hop bir dakika be. Evet, gördüğünüz gibi adam bayağı bir tryhard oynuyor arkadaşlar. Çağatay dur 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 dur. Tamamdır, öldü abi, bu, bu, adam, bu adam öldü. Dal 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 dal. Hop gaple'layacağım. Tamamdır. Hop armorları şöyle alalım arkadaşlar. Tamamdır, al bunları Çağatay Reis. Şimdi gidip diğer adamı keselim. Az kalsın ölüyorduk ha adam, dediğim gibi arkadaşlar iyi vurdu, dikkat etmemiz lazım. Şimdi bu adam da bayağı bir güçlü. Hop şöyle yapalım. Tamam. Gel bakalım sen de, birazcık arkadaşlar takım olduk ama hani izleyici sonuçta, takım olmasak da olmayacak Türk Reis. Ee, diğer karşıdaki oyuncular birazcık ayıp oldu ama yine de onlar da akıllı oynasalar, bize karşı takım olsalar alabilirlerdi yani. Hop abi Çağatay yardım et. Çağatay ölme, kaç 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 abi, Çağatay ölecek, bir dakika. Bu adam da ölümsüz çıktı mübarek ya. Gel bakalım, bir canı çok az ya bu adamın. Hatta bir Katniss denemesi mi yapsak arkadaşlar? Yok yok, sıkıştı zaten.
Ve kestik, tamamdır. Şimdi Çağatay salma salma. bir ve bir atalım bir. Kendisine de buradan selam uzun zamandan sonra bakalım Çağatay bizi kesecek mi arkadaşlar? Şimdi eşit bir kapışma yapmaya çalışalım bir. Ee, şunu atalım. Seviyorum seni. Ben de sizleri seviyorum arkadaşlar. Hepiniz adamın dibisiniz. Arkadaşlar eşit bir kapışma nasıl yapabiliriz? Tam olarak eşit bir kapışma yapamayabiliriz ya. Bot sıkıntı olacak. Ee, bakalım bir. Pantolonu giy. Pantolonu giy. Pantolon attım ona, onu giysin. Ee, kaskı var. Abi benim şeyim yok ya. Ha deri, o da şey giydi. O zaman ne yapsam? Ee, ismi söylerim. Söyledim zaten bayağı bir. Arkadaşlar o şey yaptı. Ben de bunu mu çıkarsam? E, botu çıkart ya. Botsuz savaşak. Ona da diamond kılıç var, bir dakika. Botsuz savaşak e, ve taş kılıç. Neyse eşit olmasın ya. Ha, tamam çıkardı. Taş kılıç. Taş kılıçla savaş. Tamam. E, ben de botu çıkartayım. Eşit bir kapışma olsun dedim. Evet tamam. Hadi go. Ee, aslında o Diamond Sword olsa, bende de böyle demir bot olsa eşitlenebilirdi. Gerçi o daha güçlü olurdu. Neyse tamam. Şimdi go. Go aynen, bakalım Çağatay'la kapışacağız arkadaşlar. Çağatay kesebilecek mi bizi izleyicimiz? Keserse helal olsun derim yani cidden. Evet güzel bir vuruş aldık. Ve G G arkadaşlar. <laughs> Abi Çağatay ne çabuk öldü ya. Arkadaşlar hiç vuramadık. Ten attık Çağatay'a. Tüm arkadaşlar selam Ömer Bey falan. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Cidden R G hepinizi seviyorum. Beni seven ben herkesi seviyorum. Adamsınız yani, helal. Çağatay çok çabuk öldü arkadaşlar. Hiç vuramadı. Olta falan hiç kullanmadı. Ee, bayağı güzel bir şekilde ten attık yani Çağatay'a. <laughs> Kendisine sen bu kadar böyle olacağını düşünmüyordum ya. Ama hani heyecandan falan olmuş olabilir arkadaşlar. Neyse bu videonun da sonuna gelelim o zaman. Ee, beni teşekkürler, videoyu beğendiyseniz yorumlara like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.